Bugün yirmi beş abone olduk ve size Wallper nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle buradan kişileştire giriyoruz. Ee, ekrandan çıkabilir. Pardon ama böyle olacak. Neyse. Buradan ee, Schedule Server diyor. Bakın girdik. Görüyor musunuz? Buradan resimler alanına seçiyoruz. Yani tamam diyoruz. Birkaç dakika bekliyoruz. Yani bir dakika bekliyoruz. O sırada konuşalım. Yani bayağı iyi bir şeymiş bu. Yani, yani yirmi beş abone olmamız biraz farklı. Şöyle diyeyim size. Ee, yirmi beş abone olunca bu videoyu açacağım demiştim. Öyle. Biraz bekliyoruz. Hadi yirmi üç oldu. Şöyle diyeyim size. Biraz beklemeniz lazım. Hatta resimler olduğunda ben devam ederim. Şöyle durduralım. Arkadaşlar işte bakın oldu. Böyle yapılıyor. Böyle mandikam aşağı iniyor. Heh. Görüyor musunuz? Bu şekilde oluyor. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Böyle olacaktı. Diğer videoda görüşürüz.